Cumhurbaşkanı Erdoğan Teknofest ziyaretinde konuştu. Hedefinde Millet İttifakı vardı. Erdoğan koalisyon masası arttı. Dokuzlu oldu, ne yapsanız boş, buradan bir şey çıkmaz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Havalimanı çıkışını da eleştirdi.
Son günlerde yaptıkları skandal açıklamalarla karınlarında büyüttükleri kini ve nefreti ortaya koyuyorlar. Biri çıkıyor, iktidara gelmeleri halinde Türkiye'nin savunma projelerine dokunmaktan bahsediyor. Diğeri çıkıyor, İHA ve SİHA'ların maketten yapıldıklarını iddia ediyor. Ne yapsalar, ne etseler boş. Şimdi dokuzlu bir koalisyon masası var. Ne yapsanız boş. Buradan bir şey çıkmaz. Geçmişte bu koalisyonları çok gördük. Dokuzlu koalisyonun adayı bir gece yarısı yayınladığı video ile yine ipe sapa gelmez bir sürü şey söyledi. Amerika'da kendisine verilen talimatları tek tek ifşa etmeye başladı. Şu havalimanımızı Amerikalı bir şirkete vermeyi taahhüt etti. Yerli milli şirketler varken Amerikan firmalarının reklam ajanslığına soyunmanın adı mandacılıktır. Bay Bay Kemal, senin o görüştüğün kişiler benimle görüştü. Kılıçdaroğlu ve yandaşlarının yönetiminde Gazi'nin partisi Amerikan Muhipleri Cemiyeti'ne dönüşmüştür. Anlaşılan Bay Bay Kemal'i Amerika seyahatinde yine birileri işletmiş. Biz yirmi bir yıldır bu ülkede sadece eser ve hizmet siyaseti yaptık. Biz müjde açıkladıkça birileri bozuluyor, kızıyor, adeta kararlar bağlıyor.